Herkese selam dostlar. Bugün Immortal'dayım. Bu server'a ilk defa giriyorum. Daha önceden girmişliğim var ama Zenith açılmadan sadece bir gün oyunun genel olarak yapısını anlamaya çalıştım. Çünkü ko4fun benim ilk PvP tecrübem. Yani bundan önce eski videolarımı izleyen olursa biliyordur. Rise Online oynuyordum. Yani 10-12 senedir ben ne Knight Online ne PvP oynamıyordum. Hatta akademi serverı vesaire hep buralarda gördüm. Hatta bilmeyenler için bunun da videosunu yaptım. İzlemek isteyen onlara da bakabilir. Bugün buraya girdim arkadaşlar. Niye girdim? Burada Zenith'te olmayan boxlar. Daha benim de hiç tecrübe etmediğim boxlar var. Zenith'teki boxların fiyatı ne kadar? Zenith'te artı 7 olan değerli ya da artı 8 olan değerli itemlerin fiyatları burada ne kadar? Bunlara bakacağım. Yani pazarı gezeceğim. Server kalabalık mı ona bakacağım. Hemen bir CZ'yi de turlarız, bakarız. Ne var ne yok. Yani bu serverda neler oluyor? Komple şöyle bir etrafı gezeriz arkadaşlar. Bakalım ne var ne yok. Pazara tek tek, aslında pazar gezeceğim. Server'ın genel yapısı itibariyle işte CZ'ye vesaire bakacağım. Yoğun mu değil mi? Bugün pazar, normalde oyunun yoğun olduğu günlerden bir tanesi. CZ'de de muhtemelen şu an CR vardır. Yapan arkadaşlar da vardır diye düşünüyorum. Bakalım ne geliyor, ne gidiyor, neler var. Çok fazla uzatmayayım lafı. Böyle komple detaylı bir aslında inceleme yapacağız. Bu şekilde şey yapacağız. Bir video çekmiş olacağız. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Böyle arkadaş bunu öylesine koymuş. Burada da böyle bir bay pazarı açılmış. Arkadaş şöyle bir bay pazarı atmış. Atıyorlar mı merak ettim bu arada, bakacağım. Yani atan oluyor ama bilmiyorum kaç saattir bu arkadaş burada. Yani orası biraz muallak. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, artı 8 Krowaz, Mage pazarda ve 10 GB arkadaşlar. Buranın da GB fiyatını söyleyeyim size hemen.
Ben 2 GB aldım. Başka videolarda çekeceğim burada. Totalde buranın GB fiyatı 6 TL arkadaşlar. 5-7'ye koyan arkadaşımız da var. Hatta şu arkadaş Immortal'da oynayan ya da gireyim bakayım bir şeyler deneyeyim keyfine diyecek olursanız arkadaşlar, GB 5.7 liradan satıyor. Yani 10 GB alsanız 50 lira. Kıyaslama yapacak olursak bir sigara parası bile değil arkadaşlar. Öyle keyfine bir şeyler yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Mage kafalık artı 8 11 GB arkadaşlar. Şu an Zenit'te Krovazlar sadece artı 1 olarak 10 ile 15 GB arasında pazarda, kesinlikle 7'leri bile pazarda değil. Burada 8'e 10 GB arkadaşlar. Niye kapandı burası? Şurada bir tane Ron var. Ronların 8'i burada 2 GB arkadaşlar. Zenit'te bunların artı 7'si 2.5 GB. Yani arada bir artı farkı var. Artı bir de GB farkı da var. Hesabını kitabını siz yapın. Yani şöyle bakacak olursanız arkadaşlar GB 5.5-6 lira. Trina 3 kaç? 3 GB arkadaşlar. Yani 20 liraya bile denk gelmiyor. Fiyatlar bence gayet uygun. Yani ne bileyim Zenit'te oynayan arkadaşlar için, hatta benim de aklıma geldi. Sonuçta burası çok kısa bir süre içerisinde, yani 3-4 ay içerisinde, yanlış inşallah söylemiyorumdur, orayla birleşecek arkadaşlar. Yani akademide kastığınızı bile buraya getirebilirsiniz. Çünkü burası Zenit'le birleşecek ve 3-4 ay, belki 6 ay tam bilmiyorum. Ben oynayan arkadaşlar adına konuşuyorum. Yani onların ağzından konuşuyorum. Bir 5 ay 6 ay burası Zenit'le bura birleştiği zaman bir 6 ay hiç yeni server açılmayacak. Öyle PK olayı olacak sadece. O yüzden bilmiyorum. Çünkü artık zaten Krovazlar da geldi. İşte bilmem ne. Bir de bilmiyorum. Zenit'te artık o tadı alamıyorum yani. O şeyi alamıyorum. Vibe'ı alamıyorum. Eski vibe'ı. Diyorum yani burada bir çar mı açsam? Hani buraya mı akademiden akademiye gelip burada mı bir oradaki itemleri satıp buraya mı şey yapsam, yatırım yapsam diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Bakalım, aslında bunun için bunu yapacağım diye girmedim Immortal'a. Genel olarak hiç girmemiştim aslında. Neler oluyor, neler bitiyor burada, fiyatlar ne? Bunları size göstermek için arkadaşlar böyle bir video çekmek istedim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Akara Heroes'ların buyu 900 GB. Yani 5 TL'den hesaplarsanız bunları 50 TL bile değil. Şu ikisi 45 TL arkadaşlar. Bence gayet uygun. Yani bilmiyorum ya, ben oradan Şu an benim orada Zenit'te bir Krova setim var arkadaşlar. 4-4,5 arasında bir para ediyor. Yani düşünsenize şöyle iki tane item alıyorsunuz. 90 TL arkadaşlar yani. Ama burada da şöyle ben arkadaşların üzerine baktım biraz. Şu Pontuslar, işte Araratlar artık herkes bunu kullanıyor. Yani şunu kullansanız bile çok para etmiyordur arkadaşlar. Çünkü defansa bakın 18, defansa bakın 65. Resistlerine bakın işte Flame Damage, Glacier Damage, Lightning Damage bu mage'ler için geçerli gerçi ama yani STR 30, Dex 30, Health 30 yani şuraya bakın STR 22. Yani aslında şöyle söyleyeyim, defans haricinde çok fazla, yani şunu üçleseniz belki kafa kafaya olabilir. Yani şunun artı 3'ü çünkü bilmiyorum ne kadardır. Pahalıdır yani. Ama herkeste de bu var gibi. Mesela şu arkadaşa da bakalım. Yok, bunda yokmuş mesela. Bakın bu da 45 defans arkadaşlar. 23 STR veriyor. Yani fark var ama çok fazla değil. Bilmiyorum o ne kadar pahalıdır. Yani değer mi o kadar 3-5 STR için? Zaten çünkü üstünüz böyle full set holy ise zaten gerek yok diye düşünüyorum. Neyse, insanların üstüne çok daha fazla bakmayacağım. Çok daha fazla yorum katmayacağım. Videonun amacından çıkmış olmayalım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bunlar 3-4K arkadaşlar. Bombastic Giant Green. Bakın görüyorsunuz burada 6 GB arkadaşlar. Totalde 50 TL şu item burada. Şunları hiç saymıyorum bile. Görüyorsunuz arkadaşlar. Artı 9 shell burada 5 GB arkadaşlar. Yani totalde 25 TL arkadaşlar. Şu itemin fiyatı 25 TL burada. Ama kesinlikle para etmez. 87 defans diyor. Bakalım şu arkadaşın kolluğuna. Yani aradaki farkı siz hesaplayın. Artı bir de bunlar böyle toplu giydiğiniz zaman size ekstra özellik veriyor. O yüzden bunlar çok para etmez bu serverda zaten. Yani şöyle söyleyeyim size, Zenit'te bile çitinlerin artı 9'u pazara düştü 10 GB falan. Ben gördüm, şok oldum hatta. Çok almak istiyordum, yapmak istiyordum. Akademide sürekli deniyordum hatta, basamıyordum. Şimdi 10 GB'den pazarda arkadaşlar. Yani çok çabuk ilerliyor aslında her şey ya. Yani bilmiyorum. Ben mesela bu akademi sistemini çok seviyorum aslında. Ama ayda bir değil de 2 ayda bir en azından olsa, hatta oranlarını daha fazla yükseltsinler ama 2 ayda bir olsa bence çok daha güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bu item burada arkadaşlar 10 TL. 10 TL şöyle bir Windforce alabilirsiniz. Neden 2 ayda bir olsun Bence onun da hemen bir yorumunu yapayım. Çünkü arkadaşlar benim bir akademi önce üstümde mitril set vardı. Ben bunu çok zor bir şekilde Warrior'da yaptım. 20-25 GB'den aldım. Akademi dönüşümü geldik. 3 GB oldu. Hemen Krowaz yaptık. Şimdi ben eminim ki 30-35 GB, 40 GB'ye satacağımız Krowazlar 15-20 GB'ye düşecek arkadaşlar. Yani ya bir de hani mitril yaptık. Hani mitriller biraz daha fazla çıksın ama mitrilden ilerleyelim. Ondan sonra Krowaz'a geçelim. Yani bu 2 ay bir mitrilin tadına baksak, ondan sonra aslında Krowaz'a geçsek çok daha iyi olmaz mı bence? Çünkü mesela mitril millet daha kullanamadan Krowaz çıktı. Yani millette hep şu mantık var. Bende de bu mantık var. Ya Krowaz varken niye mitril kullanayım? Mitrillerin fiyatı sonradan bir düştü bir anda. Aynı Krowaz gibi 30-35 GB'ydi. Düştü şu an 2-3 GB'ye. Yani böyle olmasa çok daha iyi olur diye düşünüyorum aslında ama tabii ki bu oyun yönetiminin bir kararı, bir şeyi. Yani buna da bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz Akaraminolar burada 6M arkadaşlar. Bunların normal düzü Zenit'te 6M. Yani tek fark Akara olması olmaması. Onun dışında yine 6M. Bu itemler içinde artı 8'i örnek veriyorum. 3 artı 7'si orada 3 GB ise burada da artı 8'i 3 GB ama burada bir de GB farkı var. Aradaki farkı siz artık hesaplayın. Ben sadece pazar ne durumda, fiyatlar ne, burada ne itemler var, ne itemler satılıyor. Ben mesela şu arkadaşın üstündeki item ne bilmiyorum. Çünkü ben 10 senedir Knight oynamadığım için. Bakın Rosetta. Ben Rosetta'yı gerçekten bilmiyorum arkadaşlar orada. Rosetta kıyafetini görüyorsunuz. 250 defans veriyor. Bu nasıl bir şey ben anlamadım zaten şu an. 210 defans, 118 defans. Çok fazla. Niye bu kadar fazla defans var bilmiyorum. Yani bunlara bakmak için geldim arkadaşlar. Eminim ki benim gibi bu oyunu uzun süre oynamamış ama sonradan başlayan insanlar da vardır, olacaktır. Öyle onlar görsün ya da oynayanlar görsün şu an nasıl fiyatlar. Hep beraber bakıyoruz işte fiyatlara. Artı altısı 90 M arkadaşlar, görüyorsunuz. Şurada 9 shell var. Az önce 5 GB, 5 GB miydi o? 5 GB'ydi sanırım. Burada bu 9 GB. Şunları geçelim.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Akara STR Neck 15 GB verdiği STR'ye bakın. Hellbreaker'lar artı sıfırı. Yok artı sıfırı değil, artı altısı bu fiyat şeyde. Zenit'te burada 7'si bu fiyat. CH'de geçen Weapon Box çıkart. Weapon Box'tan aldım. Weapon Box'tan aldım. Artı 6 yaptım. 4 GB sattım ve hemen gitti. Muhtemelen 10 GB buyu var. Belki çok ucuza koydum diye düşünüyorum. Burada 90 MM arkadaşlar. Aradaki farkı yine siz de görmüş olun. Şunlar ne? Sağ tıklıyorum mesela. Ne çıkacağını göremiyorum arkadaşlar. Server'a ilk defa giriyorsan nasıl üstünde bu kadar şey var diyecek olursanız da şunlar 5M arkadaşlar. Ben burada ilk Zenit açılacağı zaman bir gün kadar oynamıştım arkadaşlar. Farm yaptım. Şunlar 5M'di zaten. Bunları çektim. Hatta alttan kullanılmayan itemleri verir misiniz diye yazdım. Arkadaşım bir tanesi vermişti. Öyle şunları çöp niyetine verdi bana. Yani şunların totalde maliyeti 1 GB bile değil arkadaşlar. Yani üzerimdeki çar 5 liralık bir çar. Hani o yüzden demeyin yani sakın hiç girmediysem bu itemler ne diye. Çünkü bunlar bedava yani arkadaşlar. 9'u bile 5 GB ediyor. 25 TL, o 50 TL para yani. O yüzden sakın söylemeyin. Bozuşmayalım. <laughs> Holy Night Mage Gloves 12 GB'ymiş arkadaşlar bu da. Bunlar da Zenit'e gelmedi. Artık ne olur ne olmaz diye bilmiyorum ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdi biz burayla birleşeceğiz. Burası da 3 yıllık bir server. Yani bence zaten asıl mantık hep Immortal'da oynanması olduğu için yani nasıl söyleyeyim şuraya size şöyle bakalım. Nerede o arkadaş? Az önceki arkadaş nerede ya? Şu arkadaş için mi söyleyeyim? Ya şu arkadaş için söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, Pontus Ring 3 diyor. Ben kalmış 4-5 ay bu adama nasıl yetişeceğim bilmiyorum. Yani biz biraz geriden mi çok fazla geliyoruz? Yani bunlara nasıl yetişeceğiz bilmiyorum yani. Bakın görüyorsunuz Holy Set 5. Sos, Akara Sos 3. İşte Akara STR Neck 40 STR veriyor arkadaşlar. Yani char full artı full arkadaşlar. Yani full'ün full'ü görüyorsunuz. Bilmiyorum nasıl yetişeceğiz.
Biraz sanki Zenit'ten geriden geliyoruz gibi. Yani bu dropları da aslında biraz arttırmaları lazım. GB düşecekse düşsün artık. Zaten 25 TL GB. Hani düştüğü yere kadar düşsün ama yani tam olarak çoğalmamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü buraya yani burayla birleştiğimiz zaman burayla kafa kafaya gelmemiz çok zor olacak yani. Ben de Warrior vardı mesela. Bilmiyorum 2-3 ayda artık ne olursa, nasıl olursa, ne şekilde olursa bilmiyorum ama bende bir Warrior vardı arkadaşlar. Avedon 8 var. Ben burada emin olun gezeceğim şimdi. Pazarda Avedon'un 9'unu bile bulamam yani. Çöptür muhtemelen. Şunlar ne arkadaşlar bilmiyorum. Muhtemelen Rosetta Armoru için yapılacak materyaller. Drakiler. Bize Draki de gelmedi. Yani Draki gelse iyi olur aslında. Pazar da canlanmış olur. Yani böyle farklı craft şeyleri geldiği zaman güzel oluyor. Bakın arkadaşlar 10-15 GB arası Zenit'te burada 378 M. Kusura bakmayın arkadaşlar, hapşurdum. Gap 15 GB arkadaşlar burada. Zenit'te 4-5K'sı vardır bunun. Aradaki farkı siz yine görmüş olun. Yani bunlar burada pazarda arkadaşlar. Ben orayla burası arasındaki farkı hem de fiyatları göstermek için aslında girdim buraya. Çünkü 3 senedir bu server'a çıkmış. Şu arkadaş 3 senedir oynuyor. Muhtemelen Zenit'te de 3 senedir oynayan vardır. Yani pazar ne durumda siz de görmüş olun. Benim gibi ilk defa oynayan arkadaşlar da Zenit'te olmayıp burada olan itemleri görmüş olsun. Videonun asıl amacı da bu olmuş olsun. Görüyorsunuz arkadaşlar 4.5 GB artı 7 Windforce. Bedava ya. Bedava ama işte o az önce gösterdiğim adam yani 500 bile vuramam diye düşünüyorum. Şöyle Holy Prest ayaklık 20 GB. Şöyle 20 GB. Fire Dark, Dark bu DK, DKC, DKS itemleri mi? Ne diye geçiyor bunlar bilmiyorum da. Dark Knight itemleri, evet. Staff'ı koymuş ama fiyat yazmamış. Draki SSS. Yuh. Yani şunu normalde hiç hep ben video falan izliyorum ama SSS hiç görmemiştim. Yani çok güzel. Tebrik ediyorum arkadaşı bu arada. Ya baya baya denk getirmiş yani, çok iyi. Pontus Ring 105 dediğim muhtemelen 105 GB'dir arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu 105 dediğine göre 105 GB'dir arkadaşlar bu. 500 TL yani bu.
Hani bunu pazarlıkta 90'ı falan alsan 10 GB, evet 5.7 570 570 TL. Hadi bunu 500 TL'ye alırsınız ama bunu işte 550 TL, 500'e alsanız bunu 3 tane aldığınız zaman 1500 TL arkadaşlar. Hani artı 2'ye çok fazla yakma olayı olmuyor 75 olduğu için ama o arkadaş bunu artı 3 demiş yani. Ben nasıl bunu bilmiyorum yani. Zor. Matematiğine hiç girmeyeceğim. Kafada hiç patlatmayacağım. İnşallah yetişiriz yani buraya. 700 TL'dir bu da muhtemelen. 700 GB olacağını sanmıyorum. Çünkü Rebirth 2'si 20 GB'ydi. 700 TL'dir bunlar. 450 TL'dir bu da. 35 GB'de bu. Pontus 30 GB. 30 60 90 aynı mantığa geliyor evet. Bilmiyorum ama. Buraya hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Bunlar elit itemler ve zaten Zenit'e girmeyen, çoğunda da fiyat olmayan şeyler zaten. Moon Knight bu itemi biliyorum. Asas itemi bu, Dagger oluyor galiba. Dagger mı Jamadar mı oluyor bilmiyorum ama asas itemi. 750 TL yazmış arkadaşlar buna. 90 GB'de buna yazmış. Mesela bunlar artık şeyde var. Zenit'te var. Ama bunların artı 7'si bile 2-3 bin TL arası. Burada 90 TL, 500 TL yani. Şöyle şunlara bakmaya devam edeceğim. 24 GB yazmış arkadaşlar bunlara da. Arkadaşımız 65 GB'de Iron Neck arkadaşlar. Iron Neck bedava vallahi. Ama 3 sene gerçi arkadaşlar ya. Yani 3 sene yat kalk yat kalk ya, ömrünüzden 3 sene yani düşünün yani. 3 sene kalkıp da bu oyunu oynayan adam zaten şu Iron Neck'ten 100 tane çıkartmıştır. O yüzden ucuz diyoruz ama normaldir yani. Şunları bilmiyorum arkadaşlar, bunların ne olduğunu. Bunları çok göstermeyeceğim o yüzden. Bakın. Sweet Kiss Ball 2.5 GB arkadaşlar. 10 TL'lik item yani burada bunlar. Bu da 2.5 TL. Ya çok iyi ya. Böyle ne bileyim pahalı itemlerin burada ucuz olması çok güzel bir şey ama bunlarla da kalkıp birine vuramazsınız arkadaşlar. Sıkıntı da orada.
Şöyle 7 GB'de bu arkadaş yazmış. Kaos, yani Kaos Surinomlar pahalı oluyor o zaman. Sweet Kiss'ler. Tabii bunun özelliği daha farklı oluyor. Bununki patladığı zaman daha farklı oluyor. Bunları tam bilmiyorum ben. Özellikleri yazıyor şeyde ama. Şuraya bakın arkadaşlar. 20 GB. Akara Ring artı 2, Roll artı 2 20 GB. Çok iyi item. Ama burada para etmez yani. 20 GB artı 8 Krowaz Mage. Oha. Şaka yapıyorsun. Şuna bir yazacağım fiyat ne diye. Düşünsene arkadaşlar, BP'siniz. STR 24 24. Bir de o Taurus'lardan, Ararat'lardan alsanız. SA fiyat nedir diyelim. Bir de şunu fark ettim arkadaşlar. Şu an Zenit'e girin bakın. Zenit'e girin bakın mesela. Yani bence burası daha kalabalık ya. Hani Zenit'te şurada şöyle bir kalabalık var ama o sizin gördüğünüz kalabalık arkadaşlar bir kişi yani. Bir kişi 60 tane bilgisayar açtığı için treni buyu seli yapıyor arkadaşlar. Şurada pus satanlar vesaire. Yani bilmiyorum, burası bana çok daha kalabalık geldi. Niye böyle bilmiyorum. Şuraya bakın, 2.5 GB arkadaşlar buyları. Aşırı ucuz. Çok ucuz hem de. Arıyormuş arkadaşımız. Kolay gelsin diyelim ona da. Kaos. Bakın arkadaşlar, Kaos 15 GB'ymiş. Biz 2.5 GB falan diyoruz ama özellikleri değiştiği için pahalı olanı da varmış. Yani tabii ki GB bazında, TL bazında yine ucuz ama iki arasında 12.5 GB fark var. 20 GB. Bunlar pahalı geldi biraz sanki ya. 230 M. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Bir de oyunun şunlar, bunlar burada, evet. Bunlar buradaydı burada, evet. Bunlar burada olduğu için burada da ayrı bir pazar şeyi var. Yani bilmiyorum, bayağı kalabalık. CZ'ye bakacağım şimdi. Şunlar ne bilmiyorum. O 3 görüyorsunuz. 3M. Şu 18M'miş. Geri kalanı 3M arkadaşlar, bedava.
Şunlar ne? 80M. Dark Knight Weapon Box diyor. Crow bu. Aa, bu şey. Acaba bunların oranları aynı mı? Bunlara da öyle bir bakabilirim. Aa, bu niye 11M? Allah Allah. Bunlara da bakabilirim arkadaşlar. Yani şu bir sonraki videolarda şu benim bilmediğim kutulardan, yani bir de ne bileyim. O Event Box niye 12M'de? Burada demek ki farklı bir şey atıyor herhalde. Yoksa bu para etmemiş. Şuna baksanıza. Şu daha pahalı. Şu daha ucuz yani. Şu Holy Armor Box. Bu muhtemelen şey atıyor. Kıyafet atıyor. Bu ne bilmiyorum. Burası full kutu pazarı galiba. Evet arkadaşlar, burası full kutu pazarı. Buraları gezmeyeceğim. Bunlara şöyle bir şey yapacağım ama. Bakalım. Şöyle. Bunlara şöyle bir şey yapacağım. 11'e varmış. Şöyle kutuların hepsinden birer tane, ikişer tane almaya çalışacağım arkadaşlar. Şu pahalılardan alırız. Bir tane deneriz ne atıyor diye. Sağ tıklar bakarız arkadaşlar. Ne atıyor diye. Aa, Narki de buradaymış. Hep beraber sizde de öyle ayrı bir action yapmış oluruz. Güzel olur. 160, 135 M arkadaşlar. 2.5 GB. Görüyorsunuz fiyatlar bedava. Bedavadan biraz pahalı. <laughs> Giga, aha. Arkadaşlar Giga 85M görüyorsunuz. Giga bedava burada ya. Bedava. Avedon göremeyiz dedik pazarda. 25M pahalıymış ama. Bizim serverla Zenith'te oran orantı yaptığın zaman pahalı geldi bak. Çok da fazla uzatmayacağım arkadaşlar videoyu. Zaten kendi yorumu video başında çok fazla koydum. Yani çok fazla kendi yorumumu yaptım. O yüzden çok daha fazla uzatmayacağım videoyu. Bugünkü videoyu burada bitirelim. Bundan sonra da dediğim gibi bir kutu yaparız. Bir de CZ'de oranlar nasıl? CZ'deki farm oranı burada aynı mı? Ona bakarız. Bir farm yaparız. Çünkü DC Premium var arkadaşlar. Kutu vesaire hiçbir şey yok ama DC Premium var. Bir bakarız oranlar neymiş. Hemen bir şey alırız. Flash'la denemiş oluruz. Flash'la 10 ring.
Bakalım ne geliyor ne gidiyor diye farm da atabiliriz yani. Sonuçta illa yeni başlayacak oyuncu Zenith'e başlamak zorunda değil. Gelip burada direkt PK'sını da atabilir. Ki gerçekten Zenith'te oynayan arkadaşlar bir girsin. Şuradan şöyle merdivenden bir çıksın. Yani tam şöyle bir bakın yani. Kalabalık hem burada var hem burada var. Benim şu an Zenith'te çarım var. Pazarda duruyor. Sıfır arkadaşlar. Pazarda kimse yok. Şu kalabalığa bakar mısınız? Yani şurası şöyle komple boş. Şurada bir doluluk var ama dediğim gibi oradaki kişi bir kişi arkadaşlar. Yani bir kişi 60 tane bilgisayarla pazar yapıyor maalesef. O yüzden öyle bir yer kaplıyor. Burada öyle bir şey de yok. Siz de görüyorsunuz zaten. Bunlar neymiş böyle? Niye böyle tam böyle 11'miş gibi durmuyor ya? Baksanıza. Çok parlamıyor sanki, size de öyle gelmiyor mu? Grafiklerden dolayı. Bak Giga parlıyor mesela. Shell Rap 11 oldu. Çok belli olmuyor gibi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoyu burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.